Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi beşin ilk altı ayında otuz beş buçuk milyar lira değerinde kaçak eşyanın ele geçirildiğini açıkladı. Gümrük muhafaza ekipleri bu süreçte üç bin altı yüz elli operasyona imza attı.
Ticaret Bakanlığı kaçakçılığa geçit vermiyor. Gümrüklerde yılın ilk yarısında otuz beş buçuk milyar liralık kaçakçılık engellendi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi beşin Ocak-Haziran döneminde kaçakçılıkla mücadelede rekor kırıldı. Geçen yılın aynı dönemine göre yakalanan kaçak eşya değeri yaklaşık yüzde yüz on dört oranında arttı. Ele geçirilen ürünler arasında on sekiz nokta yedi ton uyuşturucu, doksan yedi milyona yakın tütün ve içki, otuz üç milyon tekstil malzemesi, yaklaşık otuz milyon elektronik ve çeşitli eşya yer alıyor. Ayrıca canlı hayvanlar ve tarihi eserler de kaçakçılardan kurtarıldı. Sadece Haziran ayında yürütülen operasyonlarda ise dokuz milyar lirayı aşkın kaçak eşya ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Bu da geçen yılın aynı ayına göre yaklaşık yüzde iki yüz artış anlamına geliyor. Toplamda üç nokta dört ton uyuşturucu, dört milyon dört yüz elli sekiz bin tıbbi malzeme ve milyonlarca kaçak ürün ülkeye giriş yapamadan durduruldu. Ticaret Bakanlığı hem ülke ekonomisini hem de toplum sağlığını tehdit eden bu tür suçlara karşı teknolojik imkanlarla mücadelenin süreceğini vurguladı.